Gel bakalım Cengiz. Aç mısın?
Yok ağam, afiyet olsun.
Otur. Nasıl bir anlaşmanız vardı Erdal'la sizin?
Bir anlaşmamız yoktu. Ben bir müşteri buldum. 300 bin tokatladım. Erdal'a verdim. O da bana mal verecekti. Ama duydum ki ölmüş.
Şahidin var mı?
Bir Okan vardı. O da ölmüş ha.
Ya çok akıllısın Cengiz. Şahitleri ölmüşten seçiyorsun. Ya da geri zekalısın. Şahitler öldü diye beni kazıklamaya çalışıyorsun.
Yok ağam, estağfurullah. İstiyorsan bu hesabın üstünü çizelim. Ben ticaret olsun derdindeyim. Yoksa başka mal alacak param yok.
Hala müşterin var yani.
Var ağam.
Bu öldü dediğin adamlar var ya, Erdal'la Okan'ı diyorum.
Evet.
Bunlar da senin gibi başlamışlardı. Küçük küçük. Ben onları alıp ta en tepelere kadar getirdim. Eğer benden çalmazsan sonun benzemesin. Seni de onlar gibi en tepelere kadar çıkarırım.
Yok ağam. Bende yalan söylemek yok. Çalma huyu hiç yok.
Yalan söyleme ulan.
Sana 100 binlik mal verdireceğim. 200 binlik de avans. Ama kime ne satıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Hepsini bilmek isterim.
Senden gizli iş çevirmem de sorun adamlar ismini paylaştığımı duyarsa kaçarlar. Malum. Tufan'la İlyas herkes konuşuyor. Onlar da piyasaya giriyorlarmış. Müşterilerimiz o tarafa kaçmasın.
Ben varken kimse bu piyasaya giremez. Onlar derslerini aldılar. Girmezler benim alanıma.
Sen öyle diyorsan öyledir ağam.
Ama yine de ne diyorsan gel bana anlat. Nasılsa benim kimsede alacağım kalmaz. Ölsem bile.
Şüphesiz ağam.
Hazır.
Geldim Sami.
Hafif sağ. Tamam. Tamamdır.
Ben buna vize bastırıp geleceğim. Uçak biletlerini de aldım. Tedbir amaçlı 3 farklı ülkeye bilet aldım. Üçü de farklı havaalanından. Duruma göre istediğini kullanırsın artık.
Ulan Sami. Hala gitmeden seni de öldüreceğimi düşünüyorsun değil mi?
İş yaptığım hiç kimse beni öldüremez Ateş. Sen bana güven yeter.
Sami, ben buradan çıktığımda yurt dışına gidene kadar ortalıkta görünme. Yeni iş kabul etme. İlla ki birileri senin peşine düşecektir.
Kimden bahsediyoruz? Onu söyle.
Canını kurtarmak isteyen birileri, İzzet, Fuat, biri mutlaka beni satacak.
İzzet Ağa yapmaz öyle şey. Fuat da beni bilmez zaten.
Sen yine de elini çabuk tut. Dediklerimi de unutma.
Ben yarım saate buradayım. Dışarıdan istediğin bir şey var mı?
Şu benim yeni kimliğin üstüne bir telefon hattı al gelirken.
Yurt dışına çıkacaksın ya. Ne yapacaksın yine hattı?
Bir terslik çıkarsa seni arayacağım.
Sana birinci sınıf iş yaptım ben. Ne terslik çıkacak Ateş?
Göreceğiz.